Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Bismillah. İnnemâ yahşallah min ibadil ulema. Bismillah. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu. Bugünlerle alakalı ümmetin birliği, dirliği ve İslam aleminin selameti hususunda niyetlerimiz, dertlerimiz, fikirlerimiz bir olmalı, bütün olmalı. Osmanlı nasıl ki ben Bursa'dayım, ben İstanbul'dayım, ben Edirne'deyim, burası bana yeter demedi. Afrika'nın tamamını aldı. Oradaki farklı görüşler, düşünüşler olmasına rağmen hepsiyle bir oldu ve bir olunca ve atasimu bihablillahi cemian ve la teferraku ayrılmadı, güçlü bir birlik tesis edildi. Balkanlarda hasılı bütün ülkeler bir araya getirildi. Kafkaslar'da hasılı hepsi bir araya getirildi. Bu işin büyütülmesi için evveliyat olarak ilim ehli ve toplumun ileri gelenleri kendi aralarında konuşup, kendi aralarında müzakere edip işi güzel bir sonuca ulaştırmaları gerekmektedir. Bu vesileyle günümüzde bakıyoruz, insanlar bir şeyi hemen olayı tahlil etmeden direkt müdahale ederek konuşmalar gerçekleşiyor. Bunu iki misalle paylaşmak istiyorum. Birincisi, bir yerde ciddi bir proje çizilecekse 50 tane, 70 tane, 200 tane yakın mimar aylarca çalışıyor. Oradaki projeleri ortaya koyuyor. Sonucunu açıklıyorlar. Şöyle bir köprü yapacağız, şöyle bir meseleyi yapacağız diye çalışılmış, bitirilmiş, tartışılmış, içeride konuşulmuş, itirazlar edilmiş vesaire. Tıpla alakalı laboratuvarlara kilitlenirler, ilaçla alakalı, hastalıkla alakalı sonucu teşhis ederler, o ilacı yazarlar, sonucunu söylerler. Din adına da bunların böyle olması lazım. Mesela elimizde Ruhul Furkan tefsiri var. Biz de Lalegül TV'de Ruhul Furkan kendi elimizde esas metot olarak kabul ettiğimiz ve bununla beraber birçok tefsirlere bakıyoruz. Bizim fıkıh heyetindeki arkadaşlarımız bunun altyapılarını hazırlıyorlar. Çok uzun bir çalışma neticesinde sizinle tefsir derslerini paylaşıyorum. İnşallah ömrümüz oldukça Allah manileri izale eylesin. Bu çalışmamız bitene kadar Allah'ın izniyle devam edecek. Şimdi bakıyoruz Ruhul Furkan'la alakalı, Ruhul Beyan'la alakalı ve buna benzer bizim Ehl-i sünnet çizgisinde yürüyen, özellikle Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri ve cemaatimizin şiarı, bu kitapları biz baş tacı yapmışız. Bunları menhec edinmişiz. İmam-ı Gazali'nin İhyası, ben 12-13 yaşında ilk okuduğum kitaplardan bir tanesidir. Yani ihya zaten hayat veriyor. Şimdi İmam-ı Gazali'nin kitapları olsun, Abdülkadir Geylani'nin eserleri olsun. Biz şimdi bunları ortadan kaldırmaya ve etkisiz, yetkisiz hale getirmeye, bunlar içerisinde şu var, bu var diye bunları ortaya koymaya kalkışırsak, o zaman biz kendimizin bozmuş, kendimizi naksetmiş oluruz. Böyle bir hataya düşülmesi vahim bir sonuç meydana getirir. Asla ve kat'a biz bunları kabul edemeyiz. Bundan dolayıdır ki böyle bir şey veya Allah Celle Celaluhu kendi kitabının dışında efendim her kitapta bir hata var. Olabilir. Yani kimse demiyor benim kitabım hatasızdır. Ancak Kur'an-ı Kerim baştan sonuna kadar kelamullah'tır. Hatasız tek kitap odur. Onun içerisinde hatalar olabilir. Ha, bunun usulü nedir? Bir hastalıkta teşhiste bir noksanlık var. Olur orta bağırmak değildir. Bunu oturup müzakere etmektir. Onun için bazılarının yaptıkları bakıyorsunuz efendim hemen fevri müdahalelerle, açıklamalarla işte ona buna veya işte kitaplara, ehl-i sünnet çizgisinde olan eserlere taan etmeler, hakaretler veya bunları yermeler, biz bunları kabul etmemiz mümkün değildir. Ondan dolayıdır ki Allah hak ve hakikat çizgisinde nefes tüketmeye muvaffak etsin diye dua ederiz. Arzu ettiğimiz odur ki ilim ehli bir araya gelsin, kendi aralarında bunu usulüne uygun kütüphanelerde konuşsun. İmam-ı Azam Efendimiz içtihatlarını ortaya koyar ki İmam Muhammed olsun, İmam Ebu Yusuf olsun vesaire. Kendi aralarında kim bilir ne kadar yüksek seslerle tartışmışlardır. Ancak bunların hiçbiri yansıtılmadı. Sonuçlar yazıldı. Biz o kitapları okuyoruz. Şimdi ilim ehli de kendi aralarında meseleleri ilmi bir müzakere ortamında konuşurlar, tartışırlar. Sonucunu halkla işte sonuç budur diye paylaşılır. Bunlar her önüne gelen mikrofonu ele alıp, mesela şunu da çok içtenlikle paylaşmak istiyorum. Üstadımız Efendi Hazretlerimizin çevresinde bulunan kişiler, onlar bizzat Efendi'yi temsil edemezler. Ben kendi şahsımdan misal verirsem kimse darılmaz. Ben şahsım olarak nasıl ki birebir her şeyimle Efendi'yi temsil etmiyorsam, çünkü neden? Düşüncelerim, yapım, şahsım, fikriyatım, niyetim Resulullah Efendimizin, dinin, İslam'ın ve üstadların, üstadımız, gönül bağımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin yolunda gitmeye çalışıyorsam, ama ben birebir peygamber değilim, ben birebir efendi değilim. Yani o sadece benim. Yani ben sadece onların yolunda gitmeye çalışıyorum. Ama baktığımız kadarıyla Efendi Hazretlerimizin yanında olan arkadaşlar kendi söyledikleri efendinin söylediği oluyor, kendi yaptıkları efendinin yaptıkları oluyor, kendi bütün icraatları efendi yapmış gibi oluyor. Biz bunları esefle gördük. Bunların olmaması gerekir. Yani orada Üstadımız Efendi Hazretleri'ni ben sonradan tanımadım.
Efendi Hazretlerimizin, üstadımızın en ihtişamlı döneminde, en hareketli döneminde, cuma geceleri, yani yüzlerce gece diyebilirim, birçok hoca efendiler buna şahittir. Cuma geceleri sabah namazında bütün üstadımızın o zamanki benim fikriyatım bu fırsattır, bir daha bunlar ele geçmez. Ne kadar imkan varsa kullan. Her pazar sohbetini kaçırdığımı hatırlamam. Dizi dibindeydik. Üstadımızın hiç usule uymayan bir iş yaptığını ben görmedim. Efendi Hazretlerimiz hiçbir zaman fiziki ortamlarla uğraşmadı. İşi büyütelim, hizmeti büyütelim. İsmail Ağa Camii'nin isim vererek söylüyorum, alt katındaki halılar Efendi Hazretlerimizin döneminde değiştirilmekle uğraşmadı. Bazen olur onlar efendim yani dururdu orada, rutubet yapardı. Önemli değil. İş büyüsün. O ayrıntılarla uğraşmayalım. Güzel dinimizi çoğaltalım. Ama ondan sonra bir bakıyorsun hiç usule uymayan işler yapıldı, yani bir şeyler ortaya konulmaya çalışıldı. Bunlar efendi yapıyormuş gibi. Biz bunları kabul edemeyiz. Yani bizim cemaatimizin bir kuralı vardır. Cemaatimizin kuralı nedir? Başımızda Ali Haydar Efendi, başımızda Efendi Hazretleri. Biz üstadın, büyüklerin, velilerin, mürşitlerin yolunda gitmeye çalışan mürit olarak. Yani herkes bir gönül bağıyla bu gönül bağını bağlar. Kimse kimseye bağlanmaz. Mürşidin peşine gidilir. Mürit müridin peşine gitmez. Onun için bazıları kendilerini efendim muktedabih, kendilerine bana uyacaksın demeye getirmeye kalkıştılar. Biz bunları kabul edemeyiz. O vesileyle bu durumda Cübbeli Ahmet hocamızın bu şeylerle alakalı, ilmi meselelerdeki izahatlarla alakalı çıkışı ve o husustaki dik duruşu yerinde bir harekettir. Çünkü biz eğer yolumuzu kaybedersek, ehl-i sünnet çizgisine uymayan işleri yapmaya kalkışırsak, o zaman bu iş kuralsız bir hale gelir. O zaman hangi menheci işleyeceğiz, hangi yola gideceğiz? Ve sonuç olarak, kalbi olarak şunu söylemek istiyorum. Biz büyüklerimizden neyi gördük? Büyüklerimizden Üstadımız Ali Haydar Efendi demiş ki ben filancayı çok seviyorum. Ali Haydar Efendimizin talebeleri, isimlerini de tek tek sayabilirim. Cevdet amca vardı, Mehmet Efendi vardı, Osman Efendi vardı, Ahmet Efendi vardı. Hepsini o zaman bunlar da bir fırsattır, bunları da değerlendireyim diye dizin diplerinden kalkmadım. Onlarla beraber sabahlara kadar teheccüd kıldığımı, onlarla tarikat derslerini yanı başlarında yaptığımı da itiraf ediyorum. Ali Haydar Efendimiz demiş ki ben filancayı çok seviyorum. Şimdi onlar da gitmişler, misafir olmuşlar. Demiş bizden farkı ne, hangi sevgiyle bu işe temayüz etti diye.
Bakıyorlar evvabin aynı, işrak aynı, kuşluk aynı, taat ibadet aynı, bir fark yok. En sonunda bakıyorlar ki bir şey fark göremiyorlar. Geliyorlar Ali Haydar Efendimiz'e, diyorlar ki üstadım sen bunu çok sevdiğini söyledin fakat biz bunda bir fark göremedik. Bunun farkı ne? Ali Haydar Efendi diyor ki müritler hakkında bir şey söyleyin bakalım ne diyecek. Onlar da birbirleri hakkında olayı bildikleri için ya Mehmet Efendi yaramaz adam ya, işte şöyle hatalar var demeyin öyle ya, büyükler kabul etti, bu yolun insanıdır. Birbirinizle uğraşmayın, herkesin hatası var. Bir tane mürit hakkında aleyhinde konuşturtmamış. Biz yani Allah'ımız bir, kitabımız bir, dinimiz bir ise yani insanlar birbirleriyle uğraşmamalı. Burada bir yanlış bir şey varsa o usulüne uygun beyefendi bir şekilde söylenir. Ondan sonra yok sen beni sayacaksın, ben seni sayacağım. Herkes burada bunları uzun uzun izah edecek ortamda değilim. Ancak şunu net olarak paylaşmak istiyorum. Bu cemaate gelen başında bir mürşit var diye, mürşide ittiba için geliyor. Ama biz maalesef ben bunu söylemek zorundayım. Bakıyoruz ki benim gibi bir mürit olan birisi kalkıyor bana itaat edeceksin diyor. Kusura bakma. Biz burada mürşide ittiba için geldik. Mürit müride ittiba etmez. Mürit müridi sever. Biz Allah için din kardeşi olduysak birbirimizi seveceğiz. Birbirimize uğraşmayacağız. Allah İslam alemine birlik beraberlik nasip eylesin. Dostluk kardeşlik nasip eylesin. Biz birbirimize yardımcı olacağız. Birbirimizi seveceğiz. Birbirimizin daha başarılı olması için gayret edeceğiz. Ama ittibamız Efendi Hazretlerimizedir. Bağlılığımız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemedir. Biz ne diyoruz? Onu bizden, bizi ondan, hepimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den ayırma. O zaman hep beraber peygamberin yolunda düzgün olacağız. Efendi Hazretlerimizin yoluna uymayan yolları veya işleri yapıp efendim bu efendi böyle istiyor deyip kendi yanlışını efendiye mal etmeyeceksin. Ben bir şey yapıp efendi yapıyor demem ne kadar yanlış olursa kendimden misal vermek kolay. Bir başkasının da, bir başka arkadaşımın da, Efendi Hazretlerimizin çevresindeki olan bir arkadaşımın da bir şey yapıyorsa bunu efendi yapıyor demesi, biz bunu kabul etmemiz mümkün değil. Biz Efendi Hazretlerini sonradan görmedik. Gördük, Efendi Hazretleri her şeyi usulüne uygun yapardı, kaidesine uygun yapardı. Asla ve kat'a mercileri kendi karşısına getirmezdi. Din şenlensin, ümmet şenlensin, ihvanım şenlensin gayreti içerisindeydi. O zaman biz de bu şuuru elde edelim. Ali Haydar Efendimizin tavsiyesiyle o büyüklerin sevgilisi olma yolu nedir? Birbirimizle uğraşmayalım. Birbirimizin iyiliği için, birbirimize destek için efendim bu güzel dini yüceltmeye çalışalım. Allah Celle Celaluhu güzel dinimizi yüceltmeye çalışan, bu yolda katkısı olan, üstadlarımızın yolunu temsil eden, Üstadımız Efendi Hazretlerimizin menhecini, yolunu yüceltmeye çalışanları Allah yüceltsin. Bu yola ihanet edenlerin de Mevla hakkından gelsin deriz. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu hak ve hakikat çizgisinde Nefes tüketmeye, birlik beraberlik içerisinde olmaya, İslam alemine birlik beraberlik, dostluk, kardeşlik, dayanışma nasip etsin. Osmanlı şuuruyla bütün İslam aleminin birliği hedefindeyiz biz. Bizim derdimiz budur. Yani bütün Afrika'yı, Balkanları, Kafkasları bir araya getiren Osmanlı'nın torunuysak bizim bir hedeflerimiz büyüktür. Efendim küçük meselelerle efendim biz ömür tüketecek halimiz yoktur. Allah Celle Celaluhu sevgili mürşidimize sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler nasip eylesin ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolundan, Hazreti Kur'an yolundan bizleri Rabbim ayırmasın. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu kulunda görmek istediği kemalatı, güzelliği bizlere nasip eylesin. Cübbeli hocamıza da sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler nasip eylesin. Değerli cemaatimizin hoca efendilerine de sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler. Cemaatimizin müntesipleri, mürid efendilere ve beylere, bayanlara dünya ahiret saadetini, bütün din kardeşlerimize dünya ahiret selametini nasip eylesin. Sizinle bu duygularımı paylaşmış oldum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.